Arkadaşlar, günlük vlogun ilk bölümüne hoş geldiniz. Günlük vlog. Başlayalım. Evde takılacağım. Oruçluyum. Dışarısı acayip sıcak. Bakalım. Sıcak. Çok azıcık bir rüzgar esiyor, o kadar. İşte şöyle dışarılara da göz atalım. Burada Çatalca var. Kapat sinekliği, kapat ya. Evet. Kardeşim de burada çizgi film izliyor. Neydi bu ismin? Bunun ismi neydi? Pororo muydu? Vallahi ben de ezberledim yani. Ben de ezberledim. Ne oldu? Poz vermek istediğini söyledi. Buyur. O da verdi pozunu. Daha ne? Heh, verdin tamam. Ya hey. Birazcık çekilecek galiba. Ben birazdan geri döneceğim. Evimin manzaralı balkonu göstereyim. Burada ağaç var. Bu balkon zaten mutfağın yanında benim odam var. Şöyle diğer tarafa da bakalım. Şurada köpeğimiz var. Kangal. Hakiki Sivas kangalı. Dosti! Dosti! Kalk lan kalk! Öğlen oldu, kalk! Birazdan ineceğim de bu nasıl dolduracağım ben de. Oo. Şurada komşunun inekleri var. Aman sakın taş atmayın. Bazıları... Ne bağırıyorsun lan sen de? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Otur oturduğun yerde. Hava şu an şöyle göstereyim. Şurada bir tek bulut parçası var. Bir de şurada var. Şuralarda var. Var da var. Şurada tavuklarımız var. Göstereyim. Şurada var. Güneşten dolayı pek de gözükmeyebilir. Evet, birazdan şimdi aşağı ineceğiz. Köpeğin suyu bitmiştir. Onu dolduralım. Dosti. Gel gel gel. Tamam. Evet, aşağıda görüşürüz arkadaşlar. Köpeğe su doldurayım. Geliyorum. Arkadaşlar, bende jet hızlığı var. Şimdi 5 saniye sayacağım ve aşağıda olacağım. 5 saniye diyorum. 1, 2, 3, 4 ve dararam, aşağıdayım. Şimdi köpeği su dolduracağım. Flash açık kalmış.
Da bugün şu günde flash'ın nesini artık unutursun. Ben o kadar gerizekalıyım ki. Oo! Ne yapıyor? Evet, şuradan hortumu alalım. Buz gibi suyu şuradan dolduralım. Vay! Burası açık kalmış. Çok korkutucu. Hortumun ucu nerede lan? Hortumun ucu neredesin? Buradaymış. Gel bakayım hortum. Seninle işimiz var. Evet. Hortumu böyle götürüyorum. Dosti ondan biraz korkuyor da. Dosti korkuyor musun? Korkma korkma. Eğer bu canını acıtırsa damat olana kadar geçer. Kaç bakayım. Kaç. Kaç. Çüve. Akıtırım suyu suratına. Kaç. Ya silkinme ya. Kaç oradan. Kaç, ıslatacağım bak yoksa. Tamam lan sen kaşındın. Uy boynuma ne geldi. Şöyle dursun. İnekler merhaba. Tavuklar size hoşça kal. Uy. Aç lan suyu. Dosti kendisi kaşındı. Aç suyu. Tamam suyu açtık arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oldu lan Dosti? Daha suyun açıldığını görmedi galiba. Dur şu hortumun. Şöyle. Heh, gel lan ıslatayım mı şimdi? Ne oldu? Yaklaşamıyor. Dosti'nin suratına bakın. Şimdi suya bakın. Şimdi serinle. Oley! Oley! Heh, hadi iç suyunu bakayım. Lan silkeme lan! Yerine ıslatırım yoksa silkinme. Silkinme lan. Silkinme. Silkinme. Heh, hadi iç suyunu bakayım. Adam ol. Bak bak bak. Görüyor musun? İçiyor. Hoppa! Oley! Neyse. Şunu şuraya bırakalım. Suyu kapatalım. Hortumu da çekelim. Sonra ne yapacağız? Eve gideceğiz. Ne yapacağız?
Eve gideceğiz. Eve, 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 eve. Su böyle kapatılır. Böyle açılır. Kapattım. Şimdi şu hortumu çekelim. Gel buraya hortum. Seninle hala işimiz var. Niye gelmiyor lan bu? Gelsene oğlum. Kömürlük daha güvenli, gel. Zor geliyor. Hoppa. Bir tane daha hoppa. Bir hoppa daha. Artık bitti. Videoyu durduruyorum. Hortumu çektim. Şimdi eve gidiyorum. O kardeşim bisikleti. Vay, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ve yukarı çıkıyoruz. Geldik. Annem evi süpürüyor. Kaçın! Ses istilası! Elif kaç, ses istilası var. Poz verme, kaç. Elif poz vermeye meraklı. Büyüyünce manken mi olacaksın kız sen? Vay anam ay. Dışarısı feci sıcak ya. Uy, perdesi çıldırmış olmalı 2. Sinemalarda. Of. 8 dakika olmuş arkadaşlar. Bir günlük vlogun daha sonuna geldik. Değil mi Elif? Bir günlük vlogun daha sonuna geldik değil mi? Heh, gelmişiz. Bana Facebook adresinden ulaşılabilir. Oralardan bu videoları paylaşabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın.